Merhaba arkadaşlar. Şu an nasılsınız, iyi misiniz? Bu arada arkadaşım bana zor bir görev verdi. Ee, eğer bin iki yüzü geçersen e, seni kulüpten atmam, ama eğer geçemezsem e, atarım dedi ve buradan orada adını söyleyeyim, oyun canavarı e, oy, oyun canavarı bu arada bunların kanalı da var. Arkadaşımlar da oynuyor. Ama bir ama bu bu ne anlamında? Arkadaşım ne diyor burada? Arda ne diyorsun ya? Çınar'ın büyük ihtimalle falan. Dur mesajları okuyayım. Araya merhaba beş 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 merhaba beş nasılsın? Aras ne diyorsun sen? Sen nasılsın bulmaca? İki nasılsın? Bulmaca nasılsın yedi yaşımda merhaba. Ne güzel kardeşim Veysel bir şey yok aslında, çok iyi olur. Aras gülmekten anırdım. Sen kimin rüyasında hangi bulmaca var? O kadar o o kadar da olmaz ama her şey yolunda gitmiyor demektir. Merhaba içinde bir bulmaca. Oğlum ne yazmışsınız ya? Neyse biz bunları alalım. Ne oynayalım? Ne oynasam? Hmm. Hesaplaşma oynuyorum. Tek oynayacağım. Hmm, karakter mi değiştirsem?
Can't believe I have to do this.
Arkadaş dur. Hı? Neyse. Yok, arkadaşım şey dedi. Edgar'da e, seçince e, şey olmuyor dedi. Botlar yok. Ama diğer karakteri seçince botlar var.
So lame.
O yüzden ben onu oynayacağım. Hadi inşallah kazanırız Sami. Bu görevi yapacağız. Zamanım iki ya da bir gün falan. Neyse. Oyuncularına selam veriyorum buradan.
I could do this if I wanted to.
Yani görevi.
Leave me alone.
Ha, tamam. Ultim doldu, şu an kullanmıyorum.
C E O of Brawl Stars.
İlk Brawl Stars videom, heyecanlıyım. Part iki de belki gelebilir. O o o o o. O o o. Yaptım.
Leave me alone.
Ne o çok yüksek hasar verir. Oo. <laughs> Oo, hesaplaşmaya kaldık.
Don't look at me.
Hadi yaparız. Beyler yaparız. Bakın burada birileri var mı?
C E O of Brawl Stars.
Dur. Heh, tam oldu. Dur, ultimi boşa kullanmayacağım. Oğlum nerede bu?
Don't look at me.
<gasps> Buldum.
Get away from me.
Ulti Omega Boom. <laughs> Kazandık on kupa, güzel güzel. Bu olmazsa arkadaşlarımla V S atma videosu gelebilir arkadaşlar. Ee, ne seçsem? Biraz Rico oynayacağım. Rico, Rico'yu oynadım mı hatırlamıyorum. Şimdi Rico oynayalım.
I do not come in peace.
Oo, bu güzelmiş. Aha, bu da Rico lan.
I am not sorry.
Yenebiliriz. Ne diyor oğlum bu? Emojisine bak.
I do not come in peace.
Bir şey olmuş sanki.
Lola bu. Lola. Lola'yı öldür. Öldür bunu. Heh.
I am not sorry.
Al şunları dikkatlice.
Robot power.
Hata yaptım. Lan gelsene. Hesaplaşmaya kaldık, hesaplaşmaya. Hadi. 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 Yaparız. Hadi. Olmaz. Dın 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 dın. Yendik. Çıkış çıkış.
Ready for battle.
Bir şeyler geldi ama. Bir ödül var mı? Yok. Bu ne? Ha, yenilenecek. Aa, arkadaşım değil mi lan bu? Arkadaşım mı izlesem mi? Yok. Aa, kupa yolu. Ha. Mortis'i açıyoruz arkadaşlar. Mortis'i. Şu an biz yani bin iki yüze geçmeye çalışacağız. Yani bin iki yüz dedik. Şurada. Şuralarda falan neyse.
Mortis, bringer of doom!
Yok ya. Olmasın, yok. Dur, Dynamike oynayacağım ben.
Hee-hee! I've got a short fuse!
Arkadaşım davet edemiyor.
I've got a short fuse!
Aa, Fatih Şarkı. Bak şunu. Aa, Hacı Bekir lokumu. <laughs> Hayır. İlk defa yendim. Tamam. Ya yok, Dynamike kötü ya. Başka seçeceğim. Ne olsun? Oo. Ne? Olur lan. Ama ben ne seçsem? Francis. <laughs> Oğlum orada da Mina var ya. Nasıl yapacağım ben?
The heat is on!
Hayır, V S atmak istemem. Hayır. Heh, boşluğu da kaldı. Ne yazıyor? Arda bas. Hazırım. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu ar, ar, arkadaşım hazır olana kadar bekliyoruz. Video duraklatılıyor. Evet arkadaşlar, arkadaşım hazır verdi. Ee, şimdi bu arada bomboş. O güzel. Ha, o yakın savaşçı. Oh! <laughs> Yendik. Dur. Bu dur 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 dur. Bam bam bam. Easy. <laughs> Yendik. Yendik, şişirdik, dolma yaptık, pişirdik. Hop. Bam. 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 Yendim. <laughs> Çok iyi oynuyorum aga. Neyse. Arda sen neden Arda neden ateş etmiyor? Yendim. Oo, hiper şarj. Bulundu. Oğlum Arda neden ölmek istiyorsun? Arda neden ölmek istiyorsun? Bam. Bam. Evet. Yendik. Oğlum bu ne arkadaşım bilerek ölmek istiyor herhalde. Bu ne? Oğlum neden öleceksin? Ha. Tamam öldüreyim. Maç bitti. <laughs> Evet arkadaşlar kulüp. Bu ne?
Ne diyor? Ha, hiçbir şey. Dur ne yazacağım? Dur. Dur. Yok ya, bir ya da bir şey yazmayacağım. Onun kulübü değiştirdi lan. Hadi lan. Sıkıyorsa gel lan. Şimdi hazır vermesini bekliyoruz. Geliyor. Video duraklatılıyordur arkadaşlar. Arkadaşlar hazır verdiler. Bu sefer Aras da katıldı. Aras hakem oldu bugün. Oo, Frank versus Frank. Oynayamayacağım ki. Oğlum hayır ya. Heh. Attım ha oğlum. Allah dinlen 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 dinlen. Oha. Dur lan, şerefsiz hile yapıyor. Şimdi dur lan, intikam alıyoruz. Şimdi arkadaşlar kanalı geliyoruz. Buraya geliyoruz. Oyuncular var ya. Bu ne lan?
Sorriso no ar, a festa
Şimdi takibi. Oğlum hile yapan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi oğlum Aras bunu görürsen acil kopyala yapıştır yaparım. Göt. Aa. Şerefsizlere bak. İnternet kes. Hadi. Aga be. Oğlum hayır ya. Oğlum Aras. Oha oha. Berabere. Berabere berabere. Yendik. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Takip etmeyi unutmayın. Unutmayın. Görüşürüz.